Yaşasın hayat başlıyor.
Yağ yakmanın yirmi beş yolu.
Başlığı duyunca hoşumuza gitti değil mi? Oo, yağlar nasıl yanacak? Ah bu yağlar. İşte yirmi beş yol. Anlatıyoruz. Daha ne yapayım? Yemiyorum, içmiyorum, anlatıyorum. Mua. Yaşasın hayat başlıyor. Herkese selam.
Kaymaya başlayın.
Ayakların altına konarak kaydırılan petleri kullanmak, özellikle vücut ağırlığıyla yapılan hareketleri daha da zorlaştırır ve her tekrarda dengesizlik yaratır. Bu sayede hareketlere daha çok kas dahil olduğundan daha fazla kalori yakarsınız. Bu bahsettiğimiz petlere gliding, slider gibi isimler veriliyor. İnternetten ulaşabilirsiniz.
Ağır kaldırın.
Antrenmandan sonra vücuda giren aşırı miktarda oksijen metabolik hızı yükseltir. Norveç Spor ve Beden Eğitimi Üniversitesi bilim adamları birçok araştırmayı incelemiş ve yüksek ağırlıklarla daha az sayıda tekrar tamamlamanın düşük ağırlıkla çok tekrar tamamlamaya nispeten daha uzun süre bir metabolik hız artışı sağlandığını bulmuşlardır. Hemen yüksek tekrarlı antrenmanlarınızı silip atmayın. Ancak spor salonundan çıktıktan sonra da yağ yakmayı sürdürmek için arada sırada ağır üç ila yedi tekrarları kaldırın.
Suyunu çıkarın.
Alman araştırmacılar yarım litre soğuk su içmenin metabolik hızı geçici olarak yüzde otuz yükseltebileceğini buldular. Özellikle noradrenalin seviyelerinde yaşanan artıştan kaynaklandığı düşünülüyor.
Karbonhidratın hızını kesin.
Esmer pirinç, yulaf ezmesi ve tam tahıllı ekmek gibi yavaş hazmedilen karbonhidrat çeşitlerinden tüketmek, insülin seviyelerini düşük tutarak yağ yakmayı durduran ani artışları önleyebiliyor. Pennsylvania Üniversitesi'nde yürütülen bir araştırmada karbonhidratın tam tahıllardan geldiği düşük kalorili rejim yapan katılımcıların rafine karbonhidrat tüketilen düşük kalorili rejim yapanlara göre daha çok yağ yaktığı bulundu.
Yağ yiyin.
Omega üç gibi bazı yağlar yağlanmaya sebep olmadığı gibi yağ atmaya da yardımcı olabiliyor. Sağlıklı yağ alımınız günlük kalori miktarınızın yüzde otuz kadarını oluştursun. Sağlıklı yağlar somon, sardalya ve alabalık gibi balık türleriyle zeytinyağı, yer fıstığı ezmesi ve ceviz gibi bitkisel kaynaklardan gelir.
Az dinlenin.
New Jersey Üniversitesi araştırmacıları, bench press setleri arasında otuz saniye dinlenen deneklerin, setler arasında üç dakika dinlenmeye nispeten yüzde elli daha çok yağ yaktıklarını keşfetti. Yağ yakımını maksimize etmek için setler arasında bir dakikadan daha az dinlenin.
Narenciye tüketin.
Greyfurt ve portakal gibi narenci ürünleri C vitamini ve lif bakımından oldukça zengin olup yağ yakımını hızlandırabiliyor arkadaşlar. San Diego'daki Scripps Clinic'in yürüttüğü bir çalışmaya göre günde üç kez yarım greyfurt ya da iki yüz elli mililitre kadar yaklaşık iki su bardağına tekabül ediyor. Greyfurt suyu içen katılımcıların on iki haftada ortalama bir buçuk kilo verdiklerini buldu. Aynı araştırmada ayrıca bazı deneklerin rejim yapmadan beş kiloya kadar kilo verdikleri gözlemlendi. Araştırmacılar bu etkinin greyfurtun insülin seviyelerini düşürme özelliğinden kaynaklandığını ileri sürüyorlar. Antrenman öncesi de dahil olmak üzere öğünlerinizde yarım greyfurt yemeye bakın.
Sakız çiğneyin.
Glasgow Caledonian Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, öğünleri arasında sakız çiğneyen deneklerin, sakız çiğnemeyenlere nispeten bir sonraki öğünlerinde daha az yemek yediklerini buldu. Araştırmacılar, sakız çiğnemenin doygunluk hissini arttırarak yiyecek tüketimini azalttığı sonucuna vardılar.
Soya soya incelin.
Soya proteinin tam bir yağ yakıcı olduğu kanıtlanmış bir bilgidir. Birmingham'daki Alabama Üniversitesi'nin iki bin sekiz yılında yayımladığı bir inceleme, soya proteinin iştahı köreltip kalori alımını azalttığını öne sürüyor. Bilim adamları ayrıca üç ay boyunca her gün yirmi gram soya içen deneklerin ciddi miktarda yağ yaktıklarını buldu.
Serbest çalışın.
Özellikle squat gibi birden çok eklemi çalıştıran hareketlerde serbest ağırlıklar kullananların benzer hareketleri makinelerde yapanlara göre daha çok kalori yaktıkları bulundu. Bilim adamları gözlemlenen farkın serbest ağırlıklarla çalışırken daha çok dengeleyici kasın devreye girmesinden kaynaklanıyor olabileceğini söylediler.
Kademeli ilerleyin.
Yakın zaman önce yapılan bir araştırma, aralarında yirmi dakika ara vererek üç tur on dakikalık koşu yapan deneklerin aynı yoğunlukta otuz dakika boyunca koşanlara nispeten daha kolay antrenman yaptıklarını buldu. Kesik kesik yapılan kardiyonun hatta daha çok yağ yaktığı, ara verilmeden yapılan aynı hacimdeki antrenmana göre antrenmandan sonra daha çok yağ erittiği söylendi.
Yağı yeşil tutun.
Avokadoda genel olarak vücutta yağ olarak depolanmayan bol miktarda tekli doymamış yağ bulunur. Amerikan armudu da denen meyvede ayrıca insülin salınımını baskılayan ve kalsiyum emilimini çoğaltan bir şeker olan mannoteptüloz bulunur. Daha önce de yazıldığı gibi insülin seviyelerini düşük tutmak çoğu zaman yağ yakımını hızlandırır. Ayrıca yeterli miktardaki kalsiyum da yağ yakımına yardımcı olabilir. Salata ve sandviçlerinize bir avokadonun çeyreğini ekleyin.
Güne proteinle başlayın.
iki bin on üç yılında American Journal of Clinical Nutrition'da çıkan bir çalışma, yüksek proteinli kahvaltı edenlerin, yani otuz beş gram gibi, daha çok uzun süre tok hissettiklerini göstermiştir.
Zor kullanın.
Zorlaştırılmış tekrar, statik kasılma, dinlen durakla ve drop set gibi yöntemleri kullanarak failure noktasının ötesine geçin. Üniversitede futbol oynayan oyuncular üzerine yürütülen bir çalışma, yüksek yoğunluklu antrenman programı uygulayanların, yani failure noktasına altı on tekrardan tek sette tek harekette birlikte birkaç saniye zorlaştırılmış tekrar ve statik kasılma ile on hafta içerisinde sadece failure noktasına götürülen egzersiz başına altı on tekrardan oluşan üç setlik düşük yoğunluklu bir antrenmanı uygulayanlara göre daha çok yağ yaktıklarını buldu. Bunun sebebi yüksek yoğunluklu antrenmanı uygulayan grubun büyüme hormonundaki yani G H'ındaki ani artış olabilir. Finlandiya'da yapılan bir çalışmada zorlaştırılmış tekrarların büyüme hormonu failure'a göre üç kat daha çok canlandırdığını buldu.
Hafif kaldırın.
Ağır kaldırmak antrenmandan sonra daha çok kalori yakarken New Jersey Üniversitesi araştırmacılarının iki bin yedideki yıllık Ulusal Kuvvet ve Kondisyon Kuruluşu toplantısında bildirildiğine göre daha çok sayıda tekrar çıkarmak da antrenman sırasında daha çok kalori yaktırıyor. Antrenman programınızı çeşitlendirin. Birinde düşük ağırlıkla çok tekrar yaparken, yani on yirmi gibi, ötekinde yüksek ağırlıkla az tekrar yapın. üç yedi tekrar gibi yani. İki yöntemden de faydalanabilmek için yaptığınız hareketlerin çoğunda dört set tamamlayın. İlk iki seti yüksek ağırlıkla çok tekrar, diğer iki seti de yüksek ağırlıkla az tekrar tamamlayarak bitirin. Nasıl, sıkılmadık değil mi? Devam mı?
H iki O.
Diyet yaparken açlığınızı köreltmek için protein içeceklerinize daha az su koymayı deneyin. Purdue Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada denekler besin içeriği özdeş olan iki içecek içtiler ve daha yoğun olan içeceğin acıkmalarını daha çok geciktirdiğini bildirdiler.
Kalsiyuma doyun.
Süt ürünleri yağ yakımını tetikleyebilen kalsiyum bakımından oldukça zengindir. Bunun sebebi kalsiyumun kalsitriol denen ve vücudun yağ üretmesine neden olup yağ yakımını kısıtlayan hormonu düzenleme özelliğinden olabilir. Kalsiyum seviyeleri elverişli olduğunda daha çok yağ yakılırken yağ ve kalsitriol üretimi baskılanmış olur. Beslenme düzeninize az yağlı lor ve yoğurt eklediğinizde hem protein alımınızı yükseltmiş hem de yağ yakımını canlandırmış olursunuz.
Baharattan faydalanın.
Acı biberlerde aktif olarak bulunan kapsaisin maddesi, kalori yakımının hızlandırılmasına ve açlığın giderilmesine yardımcı olan bir kimyasaldır. Etkilerinin kafeinle birleştiğinde daha da arttığı gözlemlenmiştir. Ayrıca araştırmalar antrenman sırasında yağ oksidasyonunu desteklediğini de gösteriyor. Yemeklerinize toz halinde acı biber, pul biber veya acı sos eklemeyi deneyin. Acıyı sevmiyorsanız, yani benim gibi, kapsaisin takviyesi de kullanabilirsiniz.
Uykunuzu alın.
American Journal of Epidemiology'de çıkan bir çalışmada on altı yıl yürütülen kapsamlı araştırma bünyesinde geceleri beş ya da daha az saat uyuyan deneklerin her gece yedi ya da daha çok saat uyuyan deneklere göre üçte bir oranında on beş kilodan fazla kilo almaya daha yatkın oldukları bulundu. Bunun sebebi leptin ve grelin hormonlarında yaşanan dengesizlik olabilir. Leptin hormonu açlığı yatıştırıp metabolik hızı yükseltirken grelin açlığı arttırıyor. Chicago Üniversitesi araştırmacılarının yürüttüğü bir çalışma, iki gün uykusuz kalan erkeklerde grelin seviyelerinin yükselip leptin seviyelerinin düştüğünü ve beraberinde de acıkma hissinin arttığını buldu. Stanford Üniversitesi'nin yürüttüğü başka bir çalışma ise en az uyku uyuyan deneklerin sekiz saat uyku uyuyan deneklere göre daha yüksek grelin ve daha düşük leptin seviyeleriyle birlikte daha çok vücut yağına sahip olduklarını gösterdi. Her gece yedi dokuz saat uyumak toparlanmanıza yardımcı olacağı gibi sağlığınızı iyileştirip yağ yakmanızı da destekler.
Her gün bir elma yiyin.
Elmada bulunan elma polifenollerinin kas kuvveti ve dayanıklılığını destekleyip yağ yakımını hızlandırdığı bulunmuştur. Bunların yağ üretimini ve depolanmasını azaltan genlerin aktivitesine doğrudan etki ettiği görülürken, dayanıklılık ve kuvveti canlandırıcı etkisiyle uzun süre ağır çalışmanızı kolaylaştırarak yağ yakımını da hızlandırabilir. Büyük boy bir elmada yaklaşık iki yüz miligram polifenol bulunur.
HIIT'e yoğunlaşın. High Intensity Interval Training.
Sayısız araştırma, maksimum kalp atış hızının yüzde doksanı oranında koşmak gibi yüksek yoğunluklu kardiyonun ardından orta tempoda yürümek gibi düşük yoğunluklu antrenman yapmanın maksimum kalp atış hızının yüzde altmış ile yetmiş oranında otuz dakika yürüyüş yapmak gibi sabit bir düzendeki aralıksız kardiyoya göre daha çok kalori yaktığını teyit ediyor.
Sürati kesmeyin.
Ball State Üniversitesi araştırmacıları ağırlıkları patlayıcı kuvvetle kaldırmanızı öneriyor. Hızlı seyren kas liflerinin yavaş seyren karşıtlarına göre enerji bakımından daha etkisiz olduğundan antrenman boyunca daha çok enerji yaktıklarına inanıyorlar. Antrenmanda daha hızlı tekrar yapmak için her hareket için tek tekrar maksimumunuzun yüzde otuz ile altmışına denk gelen bir ağırlık seçin. üç ila sekiz hızlı tekrarla iki set tamamlandıktan sonra normal tempoda tekrarlarla iki ila üç set bitirin.
Tırmanmaya başlayın.
İtalya'da yapılan bir çalışmada kaya tırmanışı yapan deneklerin ortalama kalp atış hızlarının maksimum hızlarının yüzde seksen kadarı olduğunu buldu. Bu oran yoğun bir kardiyo seansına eşdeğer. Denekler ayrıca dakikada on iki kalori, yani seksen iki kilogram ağırlığında bir erkek bir denek otuz dakika içinde neredeyse üç yüz kalori yaktılar. Yaşadığınız yerdeki açık ve kapalı kaya tırmanışı kulüplerine bir göz atın.
Ottan ayrılmayın.
Otlanarak beslenen ineklerden elde edilen et ve süt ürünleri daha pahalı oluyor. İngiliz bilim adamları organik sütte normal süte göre yüzde yetmiş daha çok omega üç yağ asiti olduğunu buldular. Journal of Dairy Science'da çıkan bir çalışmada ise otlanarak beslenen ineklerin ürettiği sütte saman ve tahılla beslenen ineklerinkine göre yüzde beş yüz daha çok konjüge linoleik asit olduğu bulundu. Organik sığır eti ise daha çok yağ yakıp daha fazla kas geliştirmenize yardımcı olan C L A ve omega üç bakımından çok daha zengin oluyor.
Kuru yemiş yiyin.
Loma Linda Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada düşük kalorili diyetlerin yirmi dört hafta boyunca aynı sayıda kalori alınan ancak daha çok karbonhidrat ve daha az yağ içeren diyetlere göre yağ yakımını daha çok desteklediği bulundu. Ceviz ve Brezilya fındığı da iyi tercihlerden. Sevgili bayanlar, sevgili baylar, yüzüncü podcast kaydım. Programımız burada bitiyor. Bir sonraki podcast'te görüşeceğiz. Sevgiyle, sağlıkla. Hoşça kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.